Juliane Paint iç cephe ısı yalıtım boyasıyla duvara önce mercan ruloyla bir doku oluşturuyoruz. Değil mi Hakan Usta?
Evet. Ondan sonra
Sonra kadife rulo, yani epoksi rulosuyla duvara homojen bir şekilde yaydıracağız.
evet yapacağız.
Buradaki binaların içten dışarı bakan duvarlarında ısı kaybı vardı. O yüzden böyle bir uygulama yapılıyor. Evet, şimdi burada pütürlü bir yüzey var. Şimdi epoksi rulosuyla tarayacaksın herhalde.
Evet.
Evet.
Hadi sen bunu al. Şeye kovanın içerisine suya koy, koyuver.
Şimdi diğer dekor vermek için normal rulomuzu takıyoruz. Evet, doku harika oluyor burada. Eziyor aynı zamanda. Evet, burada doku arasındaki farkı görebiliyoruz. Evet, şimdi doku ezildi ve dümdüz saten yüzeye doğru geçti. Juliane Paint iç cephe ısı yalıtım boyası.